Hoş geldiniz. Bugün, Servete Giden Basit Yol serimizin ikinci kısmıyla karşınızdayız. Bu bölümde, yatırım psikolojisi ve piyasa mantığını ayrıntılı olarak konuşacağız. Eğer henüz birinci videomuzu izlemediyseniz, önce onu izlemenizi tavsiye ederiz. Çünkü ilk videoda finansal bağımsızlığın önemini ve borçlardan kurtulmanın yollarını ele almıştık. Şimdi sıra, yatırımlarınızı doğru yönetebilmek ve piyasalarda sakin kalabilmek için ihtiyacınız olan psikolojik altyapıyı oluşturmada. Yatırım yaparken çoğu insanın düştüğü hataları ve bu hatalardan nasıl kaçınabileceğinizi birlikte öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Bu bölümde yazar, para denen şeyin aslında ne olduğunu, neden çoğu insanın onu yanlış anladığını ve yatırım yaparken hangi tuzaklara düştüğümüzü anlatıyor. Çünkü paraya nasıl baktığın, onunla ne yapacağın konusunda her şeyi belirliyor. Çoğu insan parayı sadece harcamak için bir araç olarak görüyor. Maaş gelir, harcamalar yapılır, ay sonu beklenir. Ama yazar diyor ki, para sadece harcama aracı değil. Para, zaman satın alır. Para, bağımsızlık sağlar. Ve en önemlisi, para yatırım gücüdür. Onu biriktirmek sadece biriktirmek değildir. Doğru yerde tutulduğunda, para senin yerine çalışır. Bu noktada Mike Tyson örneğini veriyor. Dünyanın en çok kazanan sporcularından biri. Yüz milyonlarca dolar kazanmış. Ama sonra ne olmuş? Tümü gitmiş. Çünkü para kazanmak başka bir şey, onu yönetmek bambaşka bir şey. Eğer parayı anlamazsan, ne kadar çok kazanırsan kazan, bir gün hepsini kaybedebilirsin. Paranın gerçek gücü, onun kazandırma kapasitesinde yatar. Harcadığın her kuruş, gelecekte kazanabileceğin potansiyeli ortadan kaldırır. Bu yüzden, fırsat maliyeti dediğimiz şey devreye girer. Yani bir şeyi satın aldığında, aslında satın almadığın her şeyden vazgeçmiş olursun. Yazar burada çarpıcı bir hesap yapıyor. otuz bin dolarlık bir araba almak, sadece araba almak değildir. Eğer o parayı yıllık yüzde sekiz getiriyle yatırıma yönlendirseydin, yirmi ila otuz yıl sonra yüz binlerce doların olabilirdi. Yani bugün aldığın bir şey, gelecekte sana bir ev, bir özgürlük, bir emeklilik fırsatı kaybettirebilir. Bu yüzden yatırım yaparken en güçlü araçlardan biri bileşik getiri. Faizin faizi. Küçük paralar, uzun vadede büyük servetlere dönüşebilir. Ama çoğu insan sabırsız. Bugün zengin olmak istiyor. Oysa bu iş sabır işi. İstikrar işi. Bugün attığın tohumların, yıllar sonra meyvesini toplama işi. Yatırıma başlamak kolay değil. Korkular var. Özellikle borsaya girerken. Ya çöküş olursa, diye düşünüyorsun. Ya yanlış zamanda girersem, diyen binlerce insan var. Yazar, kendisine gönderilen mesajlardan örnekler veriyor. Herkes benzer soruları soruyor. Şimdi mi girsem, borsanın düşmesini mi beklesem, ya tüm paramı kaybedersem?
Bu soruların hepsi anlaşılabilir. Çünkü yatırımda en baskın iki duygu var: korku ve açgözlülük. Biri seni hareketsiz bırakır, diğeri seni aşırı risk almaya zorlar. Ve ikisi de genelde seni yanlış zamanda yanlış kararlar almaya iter. Piyasa düşüşü kaçınılmazdır. Bu bir olasılık değil, bir gerçekliktir. Tarih boyunca defalarca düşüşler, çöküşler, ayı piyasaları yaşanmıştır. Ve her biri, bir son değildir. Aksine, yeni bir yükselişin başlangıcı olmuştur. Yazar diyor ki, yatırım yaparken önce şunu kabul etmelisin. Evet, piyasa düşecek. Ve evet, senin yatırımların da o düşüşten etkilenecek. Ama önemli olan, orada panik yapmamak. Çünkü düşüşler geçicidir. Uzun vadede piyasa her zaman yükselir. Peki o zaman, bu düşüşler kaçınılmazsa neden hemen yatırım yapalım? Neden beklemeyelim? Düşüşten sonra girmek daha mantıklı değil mi? Yazar bu soruyu da net yanıtlıyor. Kimse ne zaman düşüş olacağını bilemez. Kimse piyasa zamanlaması yapamaz. Bu işi yıllarını vermiş, milyar dolarlık fon yöneten insanlar bile zamanlamada yanılıyor. Medya sürekli çöküş senaryoları pompalıyor. Çünkü felaket manşetleri tık getiriyor. Borsa çökecek, resesyon kapıda, yatırımlarınızı çekin gibi başlıklar insanları korkutuyor. Ama bu korku, seni yatırım yapmaktan alıkoyarsa, zaten en büyük zararı sen görüyorsun. Peki çözüm ne? Zamanlamaya çalışmadan yatırım yapmak. Disiplinli, düzenli, uzun vadeli yatırım. Düşüşlerde satmak değil, aksine alım yapmak. Panik değil, sabır. Strateji değil, basitlik. Çünkü karmaşık modeller seni zengin etmez. Sade ve tekrarlanabilir bir sistem seni zengin eder. Yatırıma dair en büyük yanılgı şudur. Zamanında girersem, bir gecede kazanırım. Oysa doğru olan şu: ne kadar erken başlarsam, o kadar çok kazanırım. Çünkü zaman, senin en büyük müttefikin. Bileşik getiri sayesinde, zamanla yatırımın kendi kendine büyür. Burada yazar tekrar tekrar şunu vurguluyor. Başarı, doğru zamanda yatırım yapmakta değil, yeterince uzun süre yatırımda kalmakta saklı. Sabır, bu işin en önemli faktörü. Panik, en büyük düşman. Bugün on bin doların varsa, bunu bir gecede yüz bin yapmak mümkün değil. Ama sabırlı olursan, o para kendi kendine çalışır. Ve bir gün bakarsın, işten ayrılmak istiyorsun. Ya da dünyayı gezmek, ya da çocuklarınla daha fazla vakit geçirmek. O zaman o para sana özgürlük sağlar. Bu yüzden yatırım yaparken ana düşünce şu olmalı. Paranın senin için çalışmasına izin ver. Sen çalışırken o çalışsın. Sen tatildeyken de çalışsın. Sen uykudayken de büyümeye devam etsin. Bu da sadece disiplinle olur. Yazar bu bölümde bize yatırım yapmanın tekniklerinden çok, felsefesini anlatıyor. Çünkü yatırım sadece matematik değil, aynı zamanda psikoloji.
Kendini tanımazsan, piyasayı asla anlayamazsın. Kendi korkularını yönetemezsen, borsa seni yener. Ve en sonda şu öğütle bitiriyor. Bugün başla. Küçük de olsa başla. Ne kadar erken başlarsan, o kadar avantajlı olursun. Zaman senin tarafında. Ama sadece başlarsan. Bu bölüm, kulağa oldukça tanıdık gelen bir korkuyla açılıyor. Büyük bir piyasa çöküşü geliyor. Manşetler atılıyor. Ekonomistler uyarıyor. Sosyal medya kaynıyor. Ama yazar diyor ki, dur. Bir derin nefes al. Çünkü bu panik havası yeni değil. Üstelik her seferinde aynı hikaye yaşanıyor. Yazar, bir gün popüler bir ekonomi dergisinde okuduğu bir yazıyı hatırlıyor. Yazının merkezinde ünlü bir profesör var. Ciddi duruşlu, prestijli bir üniversiteden, fotoğraflarla süslenmiş bir isim. Bu profesör, artık piyasa çok daha hızlı ve dalgalı olduğu için, al ve tut, yatırım stratejisinin işe yaramadığını söylüyor. Yani uzun vadeli yatırım yapmanın dönemi geçti diyor. Yazar tam burada sinirleniyor. Çünkü bu, pek çok yatırımcının kulağında yankılanan büyük bir yalan. Profesörün anlattıkları teknik olarak kulağa mantıklı geliyor. Piyasa artık daha oynak. Bilgi çok hızlı yayılıyor. Riskler artmış gibi duruyor. Ama bu verilerden çıkan sonuç yanlış. Çünkü insanların asıl problemi piyasanın değişmesi değil, kendi davranışları. Profesör örnek veriyor. iki binli yıllardaki kayıp on yılda bile, sabırla bekleyen bir yatırımcı yılda yüzde dört getiri elde edebilmiş. Ama çoğu yatırımcı o kadar beklememiş. Piyasa yüzde yirmi beş düşerken panikle satmışlar. Toparlanmaya başlayınca da treni kaçırmamak için yarı yolda geri dönmüşler. Bu yüzden zarar etmişler. Yani sorun piyasa değil, insan. Yazar burada net konuşuyor. Bu tür analizler, insan davranışlarını gerekçe göstererek yatırım stratejilerini suçluyor. Oysa suçlu strateji değil, sabırsızlık. Eğer insanlar paniğe kapılmasaydı, al ve tut işe yarardı. Hala da yarıyor. Sonra profesöre soruyorlar. Peki ne yapalım? Cevap şu, hisse senetlerinden, tahvillerden, dövizden, emtiadan ve uluslararası pazarlardan oluşan geniş, çeşitlendirilmiş bir portföy oluşturun. Yani kısaca, her şeyden biraz alın. Ama yazar buna da karşı. Çünkü bu çeşitliliğin büyük kısmı gereksiz. Daha fazla çeşit, daha fazla güvenlik anlamına gelmiyor. Hatta çoğu zaman getiriyi düşürüyor. Buradaki kilit nokta şu, karmaşık stratejiler, yatırımcının panik anlarında kendini güvende hissetmesini sağlıyor. Ama gerçek güvenlik, sadelikte. Çünkü ne kadar çok yatırım aracına yayılırsan, kontrolün o kadar zorlaşır. İzlemen gereken haber sayısı artar. Kafandaki belirsizlik büyür. Oysa sade bir sistem, daha az stres, daha çok tutarlılık sağlar. Yazar bir başka noktaya da değiniyor. Medyanın oynadığı rol. Çünkü bu panik havasını en çok körükleyen şey medya. Manşetler büyük harflerle, çöküş geliyor, diye bağırıyor. İnsanlar korkuyor, yatırım yapmaktan vazgeçiyor ya da elindekileri zararına satıyor. Oysa tarih boyunca her düşüş geçici olmuş. bin dokuz yüz seksen yedi, iki bin, iki bin sekiz.
Her biri büyük düşüşlerdi ama sonra toparlandı. Hatta daha da güçlenerek çıktı. Ama bu tür manşetler satıyor. Medyada bunu biliyor. O yüzden korku pompalıyor. Sürekli, bu sefer farklı, diyorlar. Oysa hiçbiri farklı değil. Düşüşler olur. Sonra biter. Ve uzun vadede piyasa hep yukarı gider. Yazar burada kendi yatırım geçmişinden örnek veriyor. Defalarca bu tür düşüşler yaşamış. Ama hiç panik yapmamış. Çünkü hep biliyormuş. Bu da geçecek. Ve geçmiş. Şimdi geriye dönüp baktığında, eğer o zaman satmış olsaydı, şu anda bu kitabı yazacak özgürlüğe sahip olamazdı. Profesörler ve uzmanlar yatırımcıya sürekli değişiklik yapmasını öneriyor. Zamanlamayı doğru yap, çeşitliliği artır, riski azalt. Ama yazar diyor ki, bu öneriler seni sadece işlem yapmaya iter. İşlem başına komisyon ödersin. Kafan karışır. Hatalı karar alma riskin artar. Oysa tek yapman gereken şey, bir plan oluştur. Ona sadık kal ve unut. Eğer uzun vadeli bir perspektife sahipsen, piyasa çöküşleri seni korkutmamalı. Hatta sana fırsat olarak görünmeli. Çünkü düşüşler, daha ucuza alım yapma şansı verir. Yani, piyasa indirime girdiğinde alışverişe çıkarsın. Korkmak yerine sevinmen gerekir. Peki neden çoğu insan bu kadar korkuyor? Çünkü kısa vadeli düşünüyorlar. Bugün aldım, yarın kazanç bekliyorum. Ama borsa bir kumarhane değil. Hızlı zengin olma yeri hiç değil. Bu işin sırrı sabırda. Panik yapmadan devam edebilmekte. Yazar burada çok önemli bir şey daha söylüyor. Yatırımlarınızın değerinin düşmesi sizi duygusal olarak zorluyorsa, portföyünüz çok riskli demektir. Bu durumda, önce kendinizi tanımanız gerek. Hangi seviyede dalgalanma sizi uykusuz bırakıyor? O seviyeyi bulduğunuzda, portföyünüzü ona göre ayarlayın. Ama asla korkuya teslim olmayın. Bölümün sonunda yazar tekrar altını çiziyor. Al ve tut, hala işe yarayan tek strateji. Yeter ki sen sabırlı ol. Medyaya değil, tarihe bak. Geçmiş bize her zaman şunu göstermiştir. Piyasa düşer ama sonra tekrar yükselir ve sabırlı olan kazanır. Yani, evet, büyük bir piyasa çöküşü gelecek. Belki bu yıl, belki gelecek yıl, belki beş yıl sonra. Ama ne zaman olursa olsun, o çöküş senin sonun olmayacak. Çünkü sen buna hazırlıklısın. Çünkü sen yatırım yaptın, unutmadın. Unuttun, panik yapmadın. Panik yapmadın, kazandın. Yatırım yaparken hepimiz şu soruyu sorarız. Piyasa neden yükseliyor? Ya da hep yükseliyor mu? Ve daha önemlisi, madem piyasa yükseliyor, neden insanlar yine de para kaybediyor? Bu bölüm tam da bu iki soruya cevap veriyor. Önce ilk soruyla başlayalım. Piyasa neden yükseliyor? Çünkü piyasa dediğimiz şey, sadece sayılardan ibaret değil. Hisse senetleri, arkasında gerçek insanların, gerçek şirketlerin olduğu varlıklar. Bir hisse satın aldığında, aslında o şirketin bir parçasını alıyorsun. O şirketin karı arttıkça, değeri de artıyor. Rekabet ediyor, büyüyor, müşteri kazanıyor, ürün geliştiriyor. Yani sürekli olarak yukarıya çıkmak için çabalıyor. Yazar burada çok güzel bir benzetme yapıyor.
Diyor ki, bir endeks fonu, aslında binlerce şirketin birleşiminden oluşur. Bu şirketlerden bazıları başarısız olur, batar, yok olur. Ama diğerleri yükselir, büyür, değer kazanır. Ve işin güzelliği şu, kötü şirketler endeksin içinden düşerken, iyi şirketler ağırlık kazanır. Yani endeks kendi kendini temizler. Bu yüzden uzun vadede her zaman yukarı yönlü bir eğilim olur. Ama şimdi ikinci soruya gelelim. Madem piyasa hep yükseliyor, insanlar neden para kaybediyor? Çünkü insanlar sabırsız, korkak, açgözlü ve çoğu zaman mantıksız. Yazar çok net söylüyor. İnsanlar piyasa düştüğünde panik yapıyor, satışa geçiyor. Piyasa yükselmeye başladığında ise, kaçırmayayım, diyerek geri alıyor. Yani yüksekten alıp, düşükten satıyorlar. Bu da tam olarak para kaybetmenin tarifidir. Üstelik çoğu yatırımcı piyasa zamanlaması yapabileceğini sanıyor. Şimdi çıkayım, birazdan düşecek, sonra geri girerim. Ama bu neredeyse imkansız. En deneyimli yatırımcılar bile bu işi sürekli başaramazken, bireysel yatırımcının bunu yapabilmesi hayal. Yatırım yaparken asıl düşman piyasa değil. Senin beynin, senin duyguların, paniklediğinde yaptığın hamleler, korkuya, heyecana, dedikodulara verdiğin tepkiler. Yazar bu noktada uzun vadeli düşünmenin önemini hatırlatıyor. Ben yirmi yıl boyunca hisse tutamam, diyenlere gülümsüyor. Çünkü eğer sabırlı olursan, piyasa zamanla senin dostun olur. Ama kısa vadeli düşünürsen, her düşüş seni yıkar. Bu bölümde çok net bir mesaj var. Hisse senedi, sadece bir kağıt parçası değil. O bir şirketin, bir emeğin, bir ürünün yansıması. Ve bu şirketler, para kazanmak için her gün savaşıyor. O yüzden hisse senedi yatırımı, tarih boyunca en yüksek getiriyi sağlayan yatırım aracı olmuş. Peki yatırımda neye güvenmeliyiz? Yazar, çok net bir şekilde bir endeks fonunu savunuyor. Özellikle de tüm piyasanın genelini yansıtan bir fonu. Çünkü o fonun içinde hem iyi hem kötü şirketler var ama iyi olanlar zamanla öne geçiyor. Kötüler eleniyor ve bu süreç doğal olarak işliyor. Yani senin analiz yapmana gerek kalmıyor. Piyasa kendi kendini düzenliyor. Bu nedenle profesyonel yöneticilere para ödemeye gerek yok. Çünkü çoğu zaman onların performansı, piyasadan kötü oluyor. Üstelik yüksek komisyonlarla seni zarara sokabiliyorlar. Oysa sade bir endeks fonu, düşük maliyetli ve yüksek getirili bir seçenek sunuyor. Yazar burada net bir tercih sunuyor. Karmaşık yatırım stratejileri, aktif yöneticiler, teknik analizler yerine basit, otomatik ve sabırlı bir yaklaşım. Bu sayede hem stres azalır hem de sonuçlar daha iyi olur. Yatırım yaparken duygularını kontrol etmek zordur. Çünkü para kaybetmek acı verir. Ama bu acıya rağmen yatırımda kalabilmek, seni kazanan tarafta tutar. Çünkü piyasa her zaman toparlanır. Ama sen panik yapıp satarsan, o toparlanmadan faydalanamazsın. Yazar bir gerçeği daha vurguluyor. Çoğu insanın kaybettiği şey, para değil, sabır, strateji ve zaman. Eğer zaman senin yanındaysa, sabırlıysan, kazanmaman mümkün değil.
Piyasa neden yükseliyor sorusunun cevabı belli. Çünkü şirketler büyüyor. Çünkü insanlar tüketiyor. Çünkü teknoloji gelişiyor. Ve çünkü ekonomi, uzun vadede hep genişliyor. Ama sen neden kaybediyorsun? Çünkü korkuyorsun. Çünkü piyasayı zamanlamaya çalışıyorsun. Çünkü uzun vadeli düşünmüyorsun. Ve çünkü yatırım yapmayı bir oyun gibi görüyorsun. Yatırım bir yarış değil, bir maraton. Ve bu maratonda önemli olan hızlı başlamak değil, sonuna kadar sabırla devam edebilmek. Bu bölümde yazarın net çağrısı şu. Kendine sade bir yatırım planı yap. Otomatik hale getir. Unut ve sabırlı ol. Panik anlarında hiçbir şey yapma. Sadece izle. Çünkü zamanla piyasa seni ödüllendirecek. Bu, birçok kişi için sıkıcı bir strateji gibi gelebilir. Ama unutma, sıkıcı olan, çoğu zaman kazandıran olandır. Bugün, yatırım psikolojisinin önemini ve piyasalarda sakin kalmanın yollarını birlikte keşfettik. Unutmayın, yatırım dünyasında en büyük rakibiniz piyasalar değil, kendi duygularınızdır. Bu nedenle, sabırlı ve disiplinli kalmak, finansal hedeflerinize ulaşmak için kritik öneme sahiptir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin de yatırım yolculuğunuzda yaşadığınız deneyimleri veya merak ettiğiniz soruları yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Henüz bitmedi. Bir sonraki videomuzda, kriz yönetimi, tahviller ve servetinizi korumanın yollarını konuşacağız. O bölümü kaçırmamak için takipte kalın. Görüşmek üzere.